Merhabalar. Eee, bugüne kadar çektiğim videolarda, eee, sadece şimdiki zamanı işledim hep. O da E R ile biten eee, fiillerin şimdiki zaman çekimlerini gösterdim. Eee, farklı çekimleri olan, özel çekimleri olan fiilleri de aller fiili gibi, venir fiili gibi, eee, özel çekimleri olanın da şimdiki zaman çekimlerini yaptım. Yani, hani, hangi fiili işlediysek işleyelim. Diyelim ki gelmek fiili. Ben geliyorum, sen geliyorsun, o geliyor, eee, işte biz geliyoruz, siz geliyorsunuz, onlar geliyorlar. Hep eee, Türkçe'de şimdiki zaman, yor eki. Eee, işte mesela ne olabilir? Satın almak. Ben satın alıyorum, sen satın alıyorsun, onlar satın alıyorlar, eee, gibi. Yani hep yor ekiyle şimdiki zaman çekimleri. Eee, geçmiş zaman çekimlerini, işte gelecek zaman çekimlerini, eee, ya da yakın gelecek, uzak gelecek her neyse. Bunları işlemedik. İşlemedim henüz. O yüzden mesela ödev niteliğinde eee, s- şeyler, videolar çıkardığımda da hep şimdiki zamanla yapıyorum. Yani hep bugün diyorum mesela. Bugün geliyorum, bugün gidiyorum gibi. Eee, hiç geçmiş zaman kurmadım çünkü öğretmedim. O yüzden şey yapmıyorum, hani, eee, hiç açıklamadım. Hepsi şimdiki zaman çekimi olduğu için. Eee, orada gösterdiğim işte je'nün sonuna e gelir, e, tu'nun sonuna s gelir, işte nous'nun sonuna O N S gelir gibi ekler hep şimdiki zamanın ekleri.